Son sekiz yılın e, tahribatı çok büyük. Yani özellikle sanat alanındaki tahribatı çok büyük. Sözünü hangi alanda kurmak gerekiyor ve o onu nasıl, o zemini nasıl yaratmak gerekiyor? Bunun üzerine kuruluydu. Gittikçe söz kurma alanlarımızı daha da geniş hale getiriyoruz. Ki şu anki mevcut süreç de bunu gerektiriyor. Sanatçıların bir arada olması gerekiyor. E, şimdi yeniden dem- e, sosyalist, demokratik e, bir toplum inşası söz konusu ve buna öncülük edenler, ede, etmesi gerekenler yine bir parçası da sanattır. Çünkü sanat hakikaten topluma mal olmuştur. Toplumun daha demokratik bir hale getirmesi de kendi sözü her zaman tarih boyunca var olmuştur yani. Biz sanatçılara, bu inisiyatife çok rol düşüyor, yani büyük bir sorumluluk düşüyor. Yaptığımız tartışmalarda mesela şeyi görüyoruz, yani barışmak nedir? Yani nasıl bir barış inşa edebiliriz? Demokratik bir toplum nasıl inşa olur? Bizler için ne anlam ifade ediyor? Mesela birçok kesimin halen buna hazır olmadığını ve bunu tartışmaya bile e, açık olmadığını gördük. Mesela barışı bile tartışırken barıştan önce halen konuşulması gereken şeyler varmış gibi tartışmalar yürütüyoruz. Ama bir barış söz konusu olmadan e, demokratik olma da söz konusu olmuyor. Çünkü bu bir e, paradigmadır ve bu paradigma, e, yeni gelişen paradigma yayılıyor. Yani tüm toplumun her kesimine yayılıyor. Bunu ilk elden e, sanatçının e, en iyi şekilde idrak edip e, topluma anlatabilmesi gerekiyor. Biz hiç barışı deneyimleyemedik yani, hani sadece böyle kıyısından bir geçildi işte iki bin on üç, on dört, on iki belki. Şimdi hiç deneyimleyemediğimiz bir şeyi tarif etmek çok zor yani. Ee, geçen hafta yaptığımız bir toplantıda inisiyatifte mesela şeyi söyledik, yani hiç barışa yönelik bir filmimiz yok. Hiç konumuz bile olmamış. Ya da bir yazımız ya da bir resim yaparken özellikle Kürdistan'da barışa yönelik bir motif bulamazsın. Hep savaşa yöneliktir. Çünkü son elli yılı çok ağır bir savaş yürütüldü burada. Tüm sanat anlayışımız bu savaşı anlatabilmek, bu savaşın yarattığı acıyı anlatabilmek üzerine kuruluydu. Bugün fark ediyoruz, biz barışı hiç konuşamamışız. Hiç sanatta işleyememişiz, hiç konumuz bile olmamış. Bu da zaten savaşın yarattığı tahribatı gösteriyor. Yani düşünün ki özellikle Kürt sanatçıları tek, yani her alanda hangi disiplin olursa olsun işlediği şey savaş konuları, sınır, dil, kadın, çocuk, yoksulluk.
E, asimilasyon. Tüm bu temelde, yani tüm bu kültürel soykırım ve asimilasyon temelinde bizim e, üretimlerimiz, sanatsal üretimlerimiz şekilleniyor. Bu başka bir şey deneyimleyemedik yani. Dönüp baktığımızda da mesela Halepçe gerçekliği var. Bu da yine bir filmle görüyoruz bütün bunları. Hani sanatın bir de böyle bir önemi var yani. Tüm hafızayı diri tutuyor, hafızayı var ediyor. Bizim hafızamız sadece savaş ve mücadeleyle inşa edildi. Yani evet bir savaş var, dramatize etmek istemiyorum hani. Ama beraberinde bir mücadele biçimi de var yani. Bizim sanat alanımız da böyle yani. Savaş ve mücadele yani. Bu yüzden mesela biz Kürt sinemasına da hep şey diyoruz yani, direnen sinema diyoruz. Direniyor, kendi var etmeye çalışıyor. E bu Türkiye cephesinde de öyleydi yani. E bu hiç değişmedi. Çünkü savaş sadece bir kesimi değil, tüm toplumlara yayılır ve tüm toplumu etkisi altına alır yani. Sen istesen de istemesen de, muhalif olsan da olmasan da o etki altında üretimi yaparsın. O etki altında sanatın şekillenir, biçimlenir. Elbette karşı durursun. Ama son on yıla baktığımızda mesela çok hızlı bir değişim oldu yani. Üretimler azaldı, sanatçılarda ciddi bir göç gelişti, çoğu Avrupa'ya gitti. E, haliyle savaşın etkileri çok e, derindi yani, özellikle sanatçılar üzerinde çok derindi ve e, ciddi kırılmalara e, yol açtı yani. Mesela ciddi göç oldu. Bunu o, o kadar az tartışıyoruz ki yani bir hem bir akıl gücü oldu hem sanatsal anlamda bir göç oldu yani. E, şimdi tüm bunları bertaraf etmenin bir yolu var, o da örgütlenmek, bu süreçte örgütlenmek. Bu barış söylemi etrafında sözünü yeniden kurabilmek, yeniden buna cesaret edebilmek. Biz mesela tartıştığımızda bir son on yılda barış söylemi bile e, o kadar kriminalize edilmişti ki insanlar barış kelimesini bile kullanamaz hale gelmişti yani. Doğal özgürlük talebi, barış talebi tüm böyle doğal bir talepken kriminalize olmuş hali tüm sanat alanına da yansıdı yani. Şimdi buradan çıkmanın bir yolu var, yüzleşmektir. Özellikle mesela Türkiye cephesinde bununla yüzleşmek gerekiyor. Sen yüzleştikten sonra tekrar bir araya gelip yeniden söz kurarsın. Bu yüzden inisiyatife de çok fazla yük düşüyor yani. Hakikaten bu, bu süreci anlatabilmek, önce çeperimiz olan sanatçılara anlatmak yani.